Selam arkadaşlar, Cheesecake dolgulu pamuk kek tarifine hepiniz hoş geldiniz. Hemen yapım aşamasına geçiyoruz. Bunun için ilk başta peynir dolgumuzu hazırlıyoruz. 200 gram labne peynir, 1 adet yumurta, 2 yemek kaşığı toz şeker ve 1 tatlı kaşığı nişastayı bir kapta güzelce çırpıyoruz. Hazırladığımız peynir dolgusunu bir kenara ayırıp kek hamurunu hazırlamaya başlıyoruz. Bunun için de 3 adet yumurta ve 1 çay bardağı toz şekeri güzelce köpük köpük beyaz beyaz olana kadar çırpıyoruz. Benim kek hazırlarkenki püf noktam şeker ve yumurtayı çok aşırı şekilde çırpmamak aslında. Çünkü ne kadar çok fazla çırparsak kek hamuru da o kadar hızlı sönüyor gibi geliyor. Daha sonra 1 çay bardağı süt ve yarım çay bardağı sıvı yağ ekleyip karışımımızı tekrardan hafifçe karıştırıyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken husus karışımı böyle çok büyük büyük çırpmamak. Hafif aşağıdan yukarıya doğru çırpmaya gayret gösterirseniz köpüğü kaçmamış olur. Daha sonra 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu ve 2 yemek kaşığı nişasta, 1 su bardağı kadar da unu ekledikten sonra kek hamurumuzu tekrardan söndürmeden aşağıdan yukarıya doğru çırparak güzelce karıştırıyoruz ve kek hamurumuzu hazırlamış oluyoruz. Daha sonra hazırladığımız kek hamurunu daha önceden yağladığımız borcamın içerisine döküyoruz. Güzelce yayıyoruz. Hamurumuzu güzelce borcamın içerisine yayıyoruz. Kek kalıbı da kullanabilirsiniz, borcam da kullanabilirsiniz, fark etmiyor. Bu arada ben borcamı margarinle yağlamayı tercih ettim. Siz sıvı yağ da kullanabilirsiniz, fark etmiyor. Daha sonra evinizde olan meyveleri kullanabilirsiniz. Ben burada kurutulmuş yaban mersini ve dondurulmuş vişne kullanmayı tercih ettim. Meyveleri güzelce kek hamurunun içerisine yaydıktan sonra peynir dolgumu doldurmaya geçiyorum. Burada böyle öbek öbek koymayı tercih ettim başta ama hava sıcak olduğu için hazırladığım peynir dolgusu biraz sıvılaşmıştı. O yüzden ben de komple yaymayı tercih ettim arkadaşlar. Fark etmiyor. Tat, lezzet aynı oluyor gerçekten. Böyle güzelce üzerine yaydıktan sonra o peynir dolgusu sadece yüzeyde kalmasın, diplere kadar da insin diye kaşıkla böyle aşağılara kadar gitmesini sağladım. Dolgunun dipleri gittiğinden emin olana kadar karıştırıp fırınlıyorum. Ve işte sonuç. Bu arada ben sonradan çilek ve böğürtlen de ekledim. Evinizde olan bütün meyveleri kullanabilirsiniz. Herhangi bir meyve kullanabilirsiniz. Ama ben orman meyvelerini daha çok beğeniyorum. Daha çok yakıştırıyorum bu tarife. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Deneyenler ve sorusu olanlar yoruma yazsınlar. Hoşça kalın.